Azerbaycan'da Ombudsmanlığın kuruluşunun yirminci yılı dolayısıyla Uluslararası Ombudsmanlar ve Ulusal İnsan Hakları Kurumları Konferansı düzenlendi. Türkiye adına konferansa katılan Kamu Başdenetçisi Şeref Malkoç, Türkiye Ombudsmanlığı olarak İslam ve Türk dünyasının ombudsmanlarıyla sık diyalog içerisinde olduklarını söyledi.
Azerbaycan Ombudsmanlığı yirminci yılında yıl dönümü dolayısıyla Bakü'de Uluslararası Ombudsmanlar ve Ulusal İnsan Hakları Kurumları Konferansı düzenlendi. Konferansta Türkiye'yi Kamu Başdenetçisi Şeref Malkoç temsil etti. Türkiye Ombudsmanlığı olarak İslam ve Türk dünyasının ombudsmanlarıyla sıkı diyalog içerisinde olduklarını söyledi. Özellikle Karabağ'ın işgalden kurtarılması sonrası Bakü'de düzenlenen toplantıların Azerbaycan'ın uluslararası alanda daha görünür olmasına sebep olduğunu belirtti.
Azerbaycan son yıllarda uluslararası toplantıların merkezi haline geldi. Bu bizi son derece memnun ediyor. Bugün de yine e, uluslararası bir toplantı var. Azerbaycan Ombudsmanlığı'nın kuruluşunun yirminci yıl dönümü münasebetiyle insan haklarının gelişimi ele alınacak.
Konferansta konuşan Azerbaycan Ombudsmanı Sabina Aliyeva da işgal sırasında Ermenistan tarafından Karabağ'a yerleştirilen mayınların sivillerin bölgeye dönüşünü geciktirdiğini söyledi. Azerbaycan Ombudsmanı olarak mayınlı alanlara ilişkin doğru haritaların teslimi için defalarca uluslararası kuruluşlara çağrıda bulunduklarını kaydetti. Konferansın yanı sıra İslam Ülkeleri Ombudsmanlar Birliği Kongresi ve Asya Ombudsmanlar Birliği Yönetim Kurulu toplantıları da Bakü'de gerçekleştirildi.